Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar, merhaba. Kitap okuma saatimiz devam ediyor. Biliyorsunuz geçen hafta bir yeni projeye başladık ve sürekli devamlı bir şekilde kitap okumaya niyet ettik. Başladığımız kitap Ali Erkan Kavaklı hocamızın En Sevilen Öğretmen Hazreti Muhammed kitabıydı. Onun arka kapağını size tanıtmıştım ve ön sözünü okumuştum. Bugün inşallah giriş bölümüne başlayacağız. Hep beraber hazırsanız okumaya başlayabiliriz, okumaya geçebiliriz. Evet, giriş. O aleyhissalatü vesselam gönüllerin sevgilisi, akılların öğretmeni, nefislerin terbiyecisi, ruhların sultanıydı, diyor Bediüzzaman Said Nursi. İnanılmaz bir değişim meydana getirdi. Eğitim aşk, şevk, sabır ve gönül işidir. Büyük hüner ve maharet ister. İyi eğitimci gönüllere girmeyebilir. Gönlüne giremediğimiz çocuğun kafasını aydınlatamayız. Gönüllere hükmedemeyen beyinlere hükmedemez. Eğitim, gönül kazanma ve gönüllere taht kurma mesleğidir. Bütün devirlerin en çok sevilen, en etkili ve en başarılı eğitimcisi iki cihan güneşi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Suffe Okulu adı verilen bir okul açtı. Okumaya, öğrenmeye ve ilme çok önem verdi. O sadece çocukların değil, büyüklerin de öğretmeniydi. Sadece küçüklere değil, büyüklere de İslam'ın güzelliklerini, hakkı ve hakikati anlattı. İslam hakikatını bütün insanlığa ders verdi. Suffe Okulu yatılıydı. Dersler camide yapılıyordu. Okuldaki öğrenci sayısı yetmiş ile dört yüz arasında değişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine getirilen hediye, zekat ve sadakaları onlara aktardı. Başlangıçta buradaki sahabilere kendisi öğretmenlik yaptı. Daha sonra yetiştirdiği öğrencilerden öğretmenler atadı. Ubade bin Samit öğrencilere Kur'an ve yazı yazmayı öğretti. Abdullah İbni Said İbnül As güzel yazı dersi verdi. Muallim Mirdas çocuklara öğretmenlik yaptı. Cübeyr İbni Hayat-ı Sekafi kitap okumayı öğretti. Aziz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hem gönüllere hem beyinlere hükmetti. Kalplerin sevgilisi, akılların öğretmeni, nefislerin terbiyecisi oldu. Okuma yazma bilmeyen ve okulu, gazetesi, kitabı, televizyonu olmayan, öğrenme kültürü bulunmayan bir topluma öğretmenlik yaptı.
Çok zor şartlarda çalıştı. Literatüründe eğitim olmayan bir toplumu eğitti. Kaba, ilkel, vahşi ve en kötü adetlere sahip bir milleti yirmi üç sene gibi kısa bir sürede dünyanın en kibar, en nazik, en medeni, en adaletli milletine dönüştürdü. Onları dünyanın başına sultan yaptı. İçlerinden alimler, hükümdarlar, sanatkarlar, kahramanlar çıkardı. Öylesine etkili hakikatleri anlattı ki, onu öldürmeye gelenler onda dirildi. Onu öldürmek için kılıç kuşanan ve yola koyulan Hazreti Ömer radıyallahu an, onun getirdiği Kur'an hakikatlerini ders aldıktan sonra birdenbire değişti. Kanlı, kinli Ömer gitti, yerine kalbi Allah aşkı, peygamber aşkı, hakikat aşkıyla dolu, merhamet abidesi bir Ömer geldi. Bu değişim sayesinde Ömer radıyallahu an dünyanın en adaletli halifesi ve hükümdarı oldu. Muhteşem şair Mehmet Akif Ersoy, onun adalet anlayışını ve sorumluluk duygusunu anlatırken şöyle der. Kenarı Dicle'den bir kurt kapsa bir koyunu, gelir de adli ilahi Ömer'den sorar onu. İslam'dan önce peygamber öldürmeye azmedecek kadar katı kalpli olan Hazreti Ömer, Müslüman olduktan sonra memleketinde kurdun kaptığı koyundan kendisini sorumlu tutacak kadar yumuşak kalpli, merhametli ve adaletli hale geldi. Onun aleyhissalatu vesselamın getirdiği ölmez hakikatler, en katı kalpli insanların en merhametli insanlar haline getirdi. O mükemmel bir eğiticiydi. Ashabını en iyi şekilde terbiye etti ve yetiştirdi. Sırf Hazreti Ömer'den meydana gelen değişiklik sebebiyle ona dünyanın en başarılı ve en güzel eğitimcisi dense yeridir. Zira sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir kavimden büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Halbuki bak bu zat büyük ve çok adeti hem inatçı, mutaassıp, büyük kavimlerden görünüşte küçük bir kuvvetle, küçük bir himmetle az bir zamanda kaldırıp yerlerine öyle yüksek seciyeleri kan ve damarlarını karışmış derecede sabit olarak yerleştiriyor ve tespit ediyor. Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem puta tapma, intikam, faiz, zina, içki gibi pek çok adeti görünüşte küçük bir kuvvetle kısa bir sürede kaldırmış ve yerlerine en güzel adetleri hem de o vahşi insanların damarlarına yerleştiricesine yüreklerine kazımıştır. Bu inkılabın tarihte benzeri yoktur.
Arapların tarihi incelenirse İslam gelmeden önce dünya çapında hiçbir başarıya imza atmadıkları görülür. Kabileler halinde yaşarlardı, kabileler arasında kavga ve savaşlar hiç eksik olmazdı. Birbirlerine düşman kabileleri ve yağmacılığı ile meşhur bir millet idiler. Kadın ve kızları insan yerine koymaz, hatta kız çocuklarını diri diri toprağa gömerlerdi. İslamiyet'le şereflendikten sonra birden değiştiler ve şu hasletlere sahip oldular. Birincisi, birbirleriyle kardeş oldular. İkincisi, güzel ahlak sahibi oldular. Kumar, içki, adam öldürme, faiz, zina, fesat çıkarma, haksız yere kan dökme gibi yüzlerce kötülüğü terk ettiler. Üç. Kur'an'ın getirdiği yardımlaşmayı, bağışlamayı, zekat ve sadaka vermeyi, hak sahibine hakkını vermeyi, zayıfları ve mazlumları korumayı benimsediler. Dört. Allah rızasını hedef edindiler. Hayırda ve takvada yarıştılar. Beş. İlim, sanat, marifet ve medeniyette ileri gittiler. Bunların neticesi olarak kısa sürede yeryüzünün en efendi, en adaletli, en dayanışmacı toplumu oldular. Bütün dünyaya hükmeden muhteşem devletler kurdular. Hem de uzun asırlar yaşayan ve dünyaya medeniyet öğreten devletler kurdular. İspanya'da kurulan Endülüs Emevi Devleti sekiz yüz sene yaşadı ve bütün dünyaya ilim, hikmet, sanat, medeniyet ve insanlığı öğretti. Asr-ı Saadet muhteşem bir inkılap gördü. Aziz Nebi'nin sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği hakikatler o çağı öylesine değiştirdi ki cehalet devri kapandı. Bütün vahşilikler sona erdi, haksızlıklar bitti. Bunların yerini saadet devri aldı. İnsanları değiştirdi, katı kalpler yumuşadı. Kinin yerini sevgi aldı, düşmanlıklar kardeşliğe dönüştü. Bütün zamanlar içinde sadece o devre asr-ı saadet denirdi. İlim ve teknolojide ileri gitmek, insanlık, ahlak ve medeniyette ileri gitmek anlamına gelmiyor. İnsanları güzel ahlak sahibi yapmak ancak iman ve ibadet ile mümkündür. Nefislerini terbiye etmeyenler medeniyet ve güzel ahlak sahibi olamazlar. Aziz Akif ne güzel söyler. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Yüreklerden çekilmiş farz edilsin havfı yezdanın, ne irfanın kalır tesiri katiyen ne vicdanın. Allah sevgisi, ahiret inancı, cennet ümidi olmayan insanların nefislerini terbiye etmesi zordur. İnsanlık, aziz Peygamberimizin getirdiği İslam medeniyetine her gün her zamankinden daha çok muhtaç. Bugün yeniden onun eğitim ve terbiye anlayışına ihtiyacımız var.
Evlerimizin gülü olan çocuklarımızın büyüyünce dikene dönüşmemesi için güllerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim metotlarını bilmeli ve uygulamalıyız. O kolaylaştırdı, zorlaştırmadı. Sevdirdi, nefret ettirmedi. Allah beni zorlaştırıcı ve şaşırtıcı değil, öğretmen ve kolaylaştırıcı olarak gönderdi buyurur sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de sevmeli ve sevdirmeliyiz. Kolaylaştırmalıyız, zorlaştırmamalıyız. Çocuklarımıza ve insanlarımıza insani ve İslami değerleri sevdirmeliyiz. Onlara düşmanlığı değil, sevmeyi öğretmeliyiz. Almayı değil, vermeyi öğütlemeliyiz. Temeli sevgi ve kardeşlik olan bir dünya kurmalıyız. Evlerimizi Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin evi gibi cennet yuvalarına çevirmek için çaba harcamalıyız. İstersek yapabiliriz. Bunun için öğrenmeli ve öğrendiklerimizi hayata geçirmeliyiz. Parola şu olmalı: sevdir, sakın nefret ettirme, kolaylaştır, sakın zorlaştırma. Evet, neticeye gelelim. Geçen hafta da demiştik, her bir bölümün sonunda netice diye notlar var. Bu notları inşallah tekrarlarsak o bölümü inşallah iyice öğrenmiş oluruz. Birincisi, hal dili konuşmaktan daha önemlidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizden getirdiği mesajı nefsinde yaşadığı güzel örnek oldu. Sonra insanlara tebliğ etti. iki. İhlas ve samimiyetle yaptığı tebliğ kısa zamanda insanları değiştirdi. üç. Kur'an'ın mesajı taş kalpli insanları dünyanın en merhametli insanları haline getirdi. dört. İnsanları merhametli, adaletli, güzel ahlaklı yapan Allah'a olan inanç ve bağlılıkları yüreklerindeki cennet ümidi ve cehennem korkusudur. beş. Sevdiriniz, nefret ettirmeyiniz, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Evet arkadaşlar, giriş bölümünü bitirdik. İlk bölüme geçmeden önce kısa bir hikaye var. Hazreti Ömer'in dönüşü diye. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği İslam mesajından sonra Mekke müşriklerinin huzuru kaçmıştı. Yeni mesajı her gün yeni yeni insanlar kabul ediyor. Hazreti Peygamber'in etrafındaki nur halkaları gün geçtikçe genişliyordu. İnkarcıların lideri Ebu Cehil, Darun Nedve'de arkadaşlarıyla konuşurken bir teklif öne sürdü.
Muhammed'in vücudunu ortadan kaldıralım. Bunu yapana yüz deve, şu kadar altın, bu kadar gümüş. Bu zor bir işti. Hazreti Peygamber'in soyu olan Haşim oğulları cinayeti işleyecek olandan intikam alır ve onu yaşatmazlardı. Sonra Müslümanlar Peygamberimizin etrafında etten duvar örmüşlerdi. Ona kimsenin dokunmasına izin verilmezdi. Hattab oğlu Ömer güçlü, kuvvetli ve cesur biriydi. Karar verdi. Bunu ben yaparım deyip yola koyuldu. Etraftakiler onu alkışladı ve görelim seni diyerek cesaretlendirdiler. Yolda karşısına Hazreti Nuaym çıktı. Onu silahlı, pusatlı görünce nereye gittiğini sordu. Niyetini anlayınca, vallahi zor bir işe kalkışmışsın. Muhammed'in arkadaşları onun başından bir an bile ayrılmıyorlar. Ona ulaşmak güç. Farz et ki bir yolunu bulup öldürdün. Zanneder misin ki Abdülmenaf oğulları seni sağ bırakır? Vallahi zor bir işe kalkışmışsın. Ömer sert bakışlarla muhatabını süzdü. Sen de mi onlardan yanasın yoksa? Aldığı cevap şaşırtıcıydı. Ömer, sen beni bırak. Önce ev halkına, kardeşlerine bak. Enişten ve amcanın oğlu Said bin Zeyd ile kardeşin Fatıma Müslüman olmuşlar. Git önce onlarla uğraş. Ömer duyduklarına inanamadı. Kardeşinin evine yöneldi. Habbab bin Eret radıyallahu anh, Hazreti Said ve Hazreti Fatma'ya yeni nazil olan Taha suresini öğretiyordu. Nur evinde huzur ve sukun vardı. Biraz sonra kopacak kıyametten haberleri yoktu. Ömer eve yaklaşınca Kur'an seslerini duydu. Öfkeyle kapıyı vurdu. Silahlı bir şekilde onun geldiği anlaşılınca tedbir alındı. Hazreti Habbab evin bir köşesine saklandı. Kur'an sayfaları kaybedildi. Kapı açılamayınca Ömer kapıyı omuzlayıp içeri girdi. Öfke dolu bir sesle, "Ne okuyordunuz?" Eniştesi heyecan ve korku dolu bir sesle, "Bir şey yok. Kendi aramızda konuşuyorduk." Ömer'in öfkesi arttı. Eniştesinin yakasına yapıştı. "Demek duyduklarım doğruymuş. Siz de Muhammed'in dinine girdiniz, öyle mi?" Onu savurup yere çarptı. Kardeşi kocasını savunmak için direndi. Hazreti Fatıma yere serildi. Zorlukla yerden kalktı ve Ömer'e meydan okur gibi haykırdı. "Elinden geleni yap Ömer. Ben ve kocam Müslüman olduk." Sonra da şehadet getirdi. Ömer donup kaldı. Kardeşini ve eniştesini yere sermişti. Kendisine karşı herhangi bir saygısızlık yapmamışlardı. Kimseye bir zararları yoktu. Ya kendisinin yaptıkları?
Derin düşüncelere daldı. Yere oturdu. Bir süre düşündükten sonra, getirin şu okuduklarınızı, getirin de Muhammed'e gelen şey neymiş bir bakayım, bir göreyim. Hazreti Fatıma tereddüt gösterince, korkmayın diyerek onun endişesini giderdi. Hazreti Fatıma ona temiz olmadığını hatırlattı. Kur'an sayfalarını okuyabilmesi için yıkanması gerektiğini söyledi. Ömer bunu kabul etti. Temiz olması için ne yapması gerektiğini sordu ve kalkıp banyo yaptı. Sonra kendisine verilen Kur'an sayfalarını okumaya başladı. Taha, biz Kur'an'ı sana zorluk çekmen için indirmedik. Onu Allah'tan korkan kimse için bir öğüt olarak indirdik. O, yeri ve yüce gökleri yaratan zat tarafından peyderpey indirilmiştir. Okudukları Ömer'i düşündürdü. Kalbi yumuşayıvermişti. Muhakkak ki Allah benim, benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et ve beni anmak için namaz kıl. Ömer okuduğu metindeki güzellik karşısında hayretini yenememişti. Temiz bir dil, akıcı bir uslup, hepsinden önemlisi de etkileyici bir mantık vardı. Şöyle dedi: Bu ne güzel, ne şerefli, ne haşimetli söz. Bundan daha güzel ve daha tatlı söz duymadım. Bunun üzerine Hazreti Habbab saklandığı yerden çıktı ve ona şöyle dedi: Müjde ey Ömer! Dün gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'i Ebu Cehil veya Ömer bin Hattab ile kuvvetlendir diye dua etmişti. Ömer heyecanlandı. Demek ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisi için dua etmişti. Kendisi onu öldürmek isterken o kendisi için dua ediyordu. Yüreğinde pişmanlık kasırgaları esmeye başladı. Kalbi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görme heyecanıyla doldu. Hazreti Habbab ile birlikte yola düştüler. Heyecan dolu bir yolculuktan sonra Peygamberimizin huzuruna vardılar. Gördükleri Ömer'i şaşırtmadı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafı silahlı sahabiler tarafından sarılıydı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hakaret ettiği için Ebu Cehil'in başını yaran yiğit Hamza yeğeninin yanı başındaydı. Fakat Ömer'in maksadı bambaşkaydı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bırakın gelsin demesi üzerine sahabiler yol açtılar. Aziz Nebi'nin yanına kadar vardı. Önünde diz çöktü. Okudukları onu değiştirmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediklerini tekrarladı. Şehadet getirip şerefli insanlar arasına giriverdi.
Onunla Müslümanların sayısı kırka ulaşmıştı. Hazreti Ömer heyecanlıydı. Yüreği ışıl ışıl yeni kardeşlerine baktı. Herkes sevinç içindeydi. Onun İslam'ı seçmesiyle Müslümanlar kendilerini daha kuvvetli hissetmişlerdi. Hep birlikte Kabe'ye gitmeye karar verdiler ve topluca gidip Kabe'de namaz kıldılar. Hazreti Ömer'i Peygamberimizin yanında gören kafirler şaşırdılar. Onun da Müslüman olduğunu anlayınca moralleri bozuldu. Adeta dilleri tutuldu. Peygamber öldürmeye giden Ömer, İslamiyet'i seçtikten sonra dünyanın en adaletli, en doğru, en güzel ahlaklı insanı oldu. Fakir ve yoksulları korudu, hak ve hakikati savundu, haksızlıkların, zulümlerin karşısına dikildi. O bir değişimin sembolüydü, bir değil, milyarlarca değişiminin sembolüydü. Evet arkadaşlar, En Sevilen Öğretmen Hazreti Muhammed kitabının ön sözünü ve girişini tamamladık. Burada bu haftalık kitap okuma saatimizi tamamlıyor. İnşallah haftaya tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun diyorum. Selam ve dua ile.